Bir İtalyan Masalı. Hazine Değerindeki Kedicikler. Bir zamanlar İtalya'nın Venedik kentinde çok yoksul ama iyi yürekli bir genç yaşarmış. Bu gencin ailesi de çok yoksulmuş. Bu nedenle bir gün delikanlı şansını değiştirmek için yola çıkmış. Deniz aşırı ülkelere gitmek, dünyayı görmek, tanımak istiyormuş. Bir gün limanda dolaşırken az ötede duran tuhaf giysili bir adam dikkatini çekmiş. Adam heybesinden iki küçük kedi çıkarmış. Onları bir süre okşadıktan sonra denize atmak istemiş. Yoksul genç adamın niyetini fark edince hemen para kesesine sarılmış. Tek bir altını varmış kesede. Daha fazla veremem. Bütün param bu kadar. Ama bunu al ve o kedileri bana ver, demiş. Adam altını almış ve yavru kedileri yoksul gence vermiş. O gün yoksul genç bir gemide tayfa olarak iş bulmuş ve gemiyle yola çıkmış. Birkaç gün sonra cennet kadar güzel bir adacığa gelmişler. Yoksul genç ve gemide edindiği üç arkadaşı bu adada kalmaya karar vermişler. Adada dolaşırken yerlilerin yaşadığı bir köye gelmişler. Sazlardan ve kamışlardan yaptıkları kulübelerde adanın yerlileri son derece güzel bir hayat sürmektelermiş. Ada kralının konuklar için verdiği ziyafette bir tek kuş sütü eksikmiş. Ama yemek başladığında ortada bir sürü fare koşuşmaya başlamış. Ah ah demiş kral. Şu lanet olası hayvanlar bütün hayatımızı zehrediyorlar. Bir türlü başa çıkamıyoruz. Biri çıksa da bu sorunu çözümlese ona krallığımın yarısını bile verebilirim. Yoksul genç bunun üzerine sofradan kalkıp iki kediciyi kralın huzuruna getirmiş. Sayın kralım demiş. Bu kediler sizin kurtarıcınız olacak. Size armağan ediyorum. Gerçekten de kediler on dakika içinde salonu farelerden temizlemişler. Kral o kadar çok sevinmiş ki gence krallığının yarısından daha fazlasını vermiş. Genç ve üç arkadaşı çok ama çok zengin olup İtalya'ya dönmüşler.
Bu yaşadıklarını duyan kurnaz bir tüccar, İtalya'da nesi var nesi yoksa satmış ve çeşitli mücevherler almış. Amacı adaya gidip bu mücevherleri krala sunmakmış. İki kedicik için bu kadar çok hediye veren kral, bu mücevherleri görünce hazinesinin yarısından fazlasını verir diye düşünüyormuş. Sonunda adaya ulaşmış. Kral onu da büyük bir ilgiyle karşılamış. Onuruna görkemli bir yemek vermiş. Sonra sıra karşılıklı hediyelere gelmiş. Kurnaz tüccar mücevherleri krala sunmuş. Hediyelere çok sevinen kral ellerini çırpmış. İki hizmetkar ellerinde taşıdıkları kadife yastıklarla huzura gelmişler. Yastıkların üstünde iki küçük kedicik varmış. Bu adanın en değerli varlıklarıdır bunlar, demiş kral. Size armağan ediyorum. Bu yolculuk için varını yoğunu satmış olan kurnaz tüccar, çaresiz kala kala elindeki iki kedicikle İtalya'ya geri dönmüş. Kurnazlığının cezasını her şeyini kaybederek çekmiş.